تحسبه عين فإن.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Hamdolsun o Allah'a ki bize İslam nimetini bahşetti. Zulümattan, karanlıklardan nura çıkaran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah ki Rabbimiz bize İslam'ı, onu yaşamayı, Allah'a kulluk etmeyi, Peygamberi önder seçmeyi bize nasip etti. İsmim Mücahit, Konyalıyım. Yaşım on dokuz. İmam Hatip mezunuyum. Ben de bir zamanlar Türkiye'deki gençler gibi gezip oynayan, hayallere dalan gençlerdendim. Rabbim bana on beş yaşımda hidayet nasip etti. Elhamdülillah. Kur'an okumayı, Peygamberi tanımaya başladım. Tabii ki Peygamberi tanımakla, Allah'ı tanımakla bu işin biteceğini zannetmiyordum. Muhakkak ki Allah yolunda bir şeylerin yapılması gerektiğine inandım. Ve benim Kur'an'dan öğrendiğim, Peygamber Aleyhisselam'dan öğrendiğim şey buydu. Muhakkak ki bir şeyler yapılması gerekiyordu. Allah yolunda çaba göstermemiz gerekiyordu. Allah bize Kur'an'da onun yolunda cihad etmemizi, onun yolunda kanımızın akmasını istiyor. Peygamber Aleyhisselam da bize cihadın faziletinden anlatıyor. Ben de bundan yola çıkarak Allah yolunda cihad etmeye, Allah yolunda savaşmaya niyet ettim. Ve Rabbim bana elhamdülillah dört senede olsa beklememe rağmen Rabbim bana kendi yolunda cihad etmeyi bana nasip etti elhamdülillah. Allah bize yine Kur'an'da bahsediyor. Peygamber Aleyhisselam'dan öğrendiğimiz şeyler, kişinin iyilik yaptığı zaman cennete gideceğini, kötülük yaptığı zamansa cehenneme gideceğini Allah bize Kur'an'da anlatıyor. Ve öyle bir grup anlatıyor ki Allah bize Kur'an'da Vakıa suresinde önde gidenlerden bahsediyor. Ki o önde gidenler her zaman başı çeken insanlardır. O önde gidenler Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad eden, mallarıyla, canlarıyla savaşan insanlardır. Biz İslam'ı seçen Müslümanlar olarak Gerek medyadan gerekse çevremizden duyduğumuz duyumlarla Müslümanlara yapılan zulümleri gördük. Bazı gazetelerde okuduk, televizyonlarda, haberlerde seyrettik. Filistin'de, Çeçenistan'da, Keşmir'de ve dünyanın çeşitli bölgelerinde Müslümanlara yapılan zulümleri gördük. Ve bunların bir an önce önlenmesi ve bunların bir an önce adaletin sağlanması ve Allahu Teala'nın Nisa suresinde buyurduğu gibi mazlum kadınlar, çocuklar ve yaşlılar uğrunda savaşmamız gerektiğini anladım. Ki elhamdülillah Allah bu bilinci bize verdi. Allah yolunda cihad etmeye söylediğim gibi dört yıl önce karar verdim. Niyet ettim. Dua ettim. Elhamdülillah Rabbim dualarımı kabul etti. İnşallah Allah yolunda cihad etmeye niyetlendik. Ve Rabbim bana görünmez ordularını indirdi. Elhamdülillah ki yolum açıldı. Ve tabiri caizse cennetin vizesi olan Allah yolunda cihadı Rabbim bana nasip etti. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Rabbim hepimize Allah yolunda şehit olmayı ve cennetine girmeyi nasip etsin inşallah. Kardeşlerime vasiyetim, sabırlı olsunlar, geride kaldık diye üzülmesinler. Dualarında ısrarlı, ısrarlı olsunlar. Resulullah Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kul benim duam kabul edilmedi demedikçe Allah onun kulun, onun duasını muhakkak kabul eder. Ki elhamdülillah Allah bunu bana gösterdi. Dört yıldır ettiğimiz dua, belki bundan önce de ettiğimiz duaları Rabbimiz ne zaman duamızın kabul olunacağını biz bilmediğimiz için elhamdülillah sabrettik, ısrar ettik dualarımızda ve Rabbimiz bize dualarımızı kabul etti elhamdülillah. Allah bu şerefi, bu izzeti bize nasip etti. İnşallah geride kalan kardeşlerim de benim için dua ederler. Ben de onlar için dua ederim. Ve Rabbim hepimizi cennetinde Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber muhabbet etmeyi, oturmayı ve cennette sefa sürmeyi hepimize nasip eder inşallah. Amin.